Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem iş yerimizin bereketini açmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu tür bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerine ulaşabilir. Ayrıntılı şekilde konuşup işlemlerine başlarız. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem evinizin içinde muska olup olmadığını bulup evinize, hanenize yapılmış olan muskaları kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle evinizdeki hanenizdeki yazılmış saklanmış bütün muskaları bulabiliriz. Ve bulduktan sonra bunları kaldırıp ayrı bir haklarınızın yerine gelmesini sağlarız. Ayrıntılı bilgi almak için bana whatsapp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.